Kardeşlerim, bir Müslüman nikah dairesinden evlilik cüzdanını aldığı zamanki mutluluğunu muhakkak Yakup aleyhisselamla paylaşmalıdır. Yakup aleyhisselam da bir peygamber çocuğuydu. Kendisi de bir peygamberdi, bir peygamberin babasıdır. 12 tane de erkek çocuğu vardı. Ama Yakup aleyhisselam bir evlat sıkıntısı yaşadı. Yavrusu kuyulara atıldı. Bir 30 seneye yakın zaman evladının hasretiyle yaşadı. Çocukları kavga etti, biri öbürünü öldürmeye çalıştı. Baba olarak bir şey yapamadı. Sadece kahroldu. Ağlamaktan gözleri kör oldu. Peygamber torunu, peygamber babası, peygamber, bu rakamlar, bu vasıflar, Yakup aleyhisselamın baba olması gerçeğini değiştirmedi. Çünkü Yakup aleyhisselam insandı. Çocuğu da insandı. Nikahını da İbrahim aleyhisselam gibi muhteşem bir peygamber kıymıştı. O büyük nikah töreninden sonra, göklerin şahit olduğu bir nikah töreninden sonra, Kur'an'ın şahitliğiyle peygamber olduğu belli olduktan sonra bile Yusuf diye bir çocuk sıkıntısı yaşadı. O çocuğunu da diğer çocukları sıkıntıya düşürdü. Bu eğer ders değilse, bu ülkede İmam Hatip okullarının köşe başında her gün açılmış olması bile, her evin altı Kur'an kursu olması bile, İlahiyat Fakültesinde herkesin okumasının mecbur tutulması bile hiçbir şekilde İslam getiremez. Yakup Aleyhisselam'ın evlilikte ölçü alınmadığı, babalıkta standart alınmadığı ve bundan bir ibret çıkarılmadığı bir topluma Kur'an hidayet kitabı nasıl olacak? Nasıl Kur'an hidayet kitabı olur? Allah İbrahim Aleyhisselam'ı seviyordu. Hem de çok seviyordu. Halilullah adı, Halilullah. Allah'ın dostu demek. İbrahim Aleyhisselam kalktı, dua etti. Dedi ki Rabbim, şu bana verdiğin şerefli peygamberlik görevini çocuklarıma da ver. Soyum benim peygamber soyu olarak devam etsin dedi. Allah bunu kabul buyurdu. Ancak iyi olmayanlara bu şerefi vermem dedi. İyi olanlar, beğendiğim kullarım olursa onlara bu şerefi vereceğim dedi. Hemen bir nesil sonra Yakup Aleyhisselam'a Allah peygamberlik verdi. Demek ki Yakup'u Allah seviyordu. İbrahim'in çocuğu olarak hoşuna gidiyordu.
İshak, İbrahim, bunlar Allah'ın sevdiği isimler. Halbuki Yakup aleyhisselam, İshak'ın çocuğu olarak, yani İbrahim'in çocuğunun çocuğu olarak Kur'an'da övülürken, ve Yakub'e nafile, sana ekstradan bir hediye olarak da Yakup'u verdik Allah buyuruyor. Yakup'u hediye olarak ver. Allah'ın göklerden gönderdiği bir hediyeymiş Yakup. Demek ki Yakup'un aleyhisselam Müslüman olması değil, peygamber olması değil, göklerden hediye gelmiş bir insan olması gibi muhteşem bir vasfı var. Buna rağmen en çok sevdiği çocuğunu 30 yıl kaybetti. Çocuk hasretiyle gözleri kör oldu. Secdeler yaptı mı? İbadetler yaptı mı? Dua yaptı mı? Ağladı mı? Zikir eksiği mi vardı? Bunlar sorulur mu? Kur'an-ı Kerim'in şirin hediyesi Yakup. Bunu yapmayacaktı, kim yapacaktı? İyi kuldu, iyi kul. İyi kul. Kur'an-ı Kerim'in şahitliğiyle Allah'ın iyi kullarındandı. Ama evlat sıkıntısı başka şey. Evlat yetiştirmek başka şey. O da hata etti. 11. çocuğunu diğer çocuklarından daha fazla sevdi. Hissedemedi bu ayrıcalığın, bu fazla sevginin öbür çocukları düşmanca tavırlara sevk edeceğini anlayamadı bir an. Çünkü Yakup insandı peygamber olmadan önce. Peygamberlik başka bir şey, insandı. Allah ona Cebrail aleyhisselamı gönderdiğinde din öğretmesini emrediyordu. O eşiyle bir araya geldiğinde insan olarak bir araya geldi. Çocuğunun babalığını yaparken insan olarak babalık yaptı. Dolayısıyla peygamberler üzerinde bizim örneğimiz çok muhteşemdir.